Sizlerle Antalya'nın, sinemanın ve Altın Portakal'ın benim için ne ifade ettiğini paylaşmak istiyorum. Bu üç kelime benim için değerdir, umuttur, hayal etmektir, inanmaktır, emektir, çocukluğumdur, gençliğimdir, anılarımdır. 70'li yıllarda at arabasıyla gelip kortej izlemektir.
Altın Portakal Film Festivalimizin kapanış ve ödül törenine hoş geldiniz.
Bunu da hem kendi film ekibimin hem de yarışan tüm film ekiplerinin set emekçileri adına alıyorum. Teşekkür ederim.
Farklı karakterleri koyabildiğim, kadınların evlerin içinde yalnızca olmadığı, farklı şeyler söylenen hikayeleri topluma tekrar gösterebildiğim için çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok mutluyum. Hayaletler ekibine teşekkür ediyorum. Hayaletler vardır.
Annem için ve sağlığının daha iyi olması için <laughs> alıyorum. Seni seviyorum.
Ödül için çok teşekkür ederim. Ne kadar değerli olduğunu bilecek yaştayım.
Kadın oyunculara. Daha çok yazın bize. Kadınlara.
Çok yaratıcı işler yapılıyor ve ben bu sene bu işleri yapanlardan birkaç tanesiyle birlikte yarıştım. Aynı seçkide olmak benim için çok gurur vericiydi.
Yazı yazarken ben çok zor bir insan olabiliyorum. O süreçte bana katılan herkese ve bu hikayeleri bana armağan eden kız kardeşime çok teşekkürler.
66 yaşında Dudu'nun hayali gerçek oldu. O yüzden çok kıymetli.
Çok teşekkür ediyorum ödül için.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyen tüm kız kardeşlerim için alıyorum.
Arzularının peşinde koşan bütün kadınlar için almak istiyorum bu ödülü.
Bütün film ekibine çok teşekkür ediyorum. Oyuncu arkadaşlarıma.
Şahane kadınlar adına alıyorum. Teşekkür ederim.
Sağlık çalışanları için alıyorum. Kendilerine minnet duyuyoruz, saygılarımı da bildiriyorum.
İkinci uzun metraj film için çalışmalar yapacak cesareti verdikleri için önce jüriye, sonra Altın Portakal Film Festivali'ne çok teşekkür ederim.
23 yıldır prova etmeme rağmen ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Çünkü çok mutluyum. Jüriye çok çok teşekkür ederim.
Tabii değerli belediye başkanımız keşke burada olsaydı diyorum ama ben gelecek yıl burada buluşacağımıza inanıyorum.
Sinemanın ışığı altında toplandığımız nice altın portakallı güzel günlerde buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın, cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.